Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce de kanalımıza konuk ettiğimiz dünyanın en büyük orijinal lisans satan sitelerinden bir tanesi olan Keysfan'e konuk olacağız. Bu konu bence çok önemli çünkü orijinal yazılım kullanmak şu an bence her zamankinden çok daha önemli. Özellikle bizim çocukluğumuzda ve gençliğimizde internet diye bir şey olmadığı için ve tabii ki bankacılık işlemleri gibi, sosyal medya gibi ya da mailleşmeler gibi kişisel bilgilerimizin hiçbir tanesinin bilgisayarlarda yer almaması nedeniyle biz orijinal, kaçak her türlü yazılımı kullanıyoruz. Zaten Türkiye'de orijinal yazılım bulmak neredeyse imkansızdı. Oyunlara bile gidiyordunuz, bir tane bilgisayardan çektiriyordunuz disketinizi, kasetinizi, o şekilde oynuyordunuz. Ancak şu an devir öyle bir devir değil maalesef. Çok daha dikkatli olmak zorunda olduğumuz bir dönemdeyiz. Çünkü her şeyimizi telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda yapıyoruz ve bu noktada orijinal yazılım gerçekten çok önemli. Binlerce liraya satılan yazılımların ne şekilde cracklendiğini, o crack dosyaların arka plan neler yaptığını hiçbirimiz bilemiyoruz. Hatta şunu çok görüyorum, abi buna ne gerek var? Komut satırıyla biz zaten Windows lisans diyoruz. Bu konunun da altı boş arkadaşlar. Çünkü lisanslama işlemi dediğiniz işlem aslında Microsoft'un lisans sunucusunu başka bir bilmediğimiz sunucuyla değiştirmek. O sunucuya ne gibi bir data gittiğini ya da gideceği konusunda çok fazla emin olamadığımız için ben bu işlemi de tavsiye etmiyorum. Şu da çok fazla geliyor. Türkiye'de çok daha ucuza satan siteler var. O da tabii ki bir alternatiftir. Ancak ben yaşadığım şeyden bahsettiğim, satın aldığım ofis lisansı kısa bir süre sonra devre dışı kaldığında karşıma muhatap bulamadım. Bunu daha önceki videolarda zaten konuşmuştuk. Yine bu noktada şu soru da geliyor. Zaten içinde orijinal Windows'ta gelen bir bilgisayar alsak daha iyi değil mi? Evet, fiyat uygunsa o şekilde almanız daha mantıklı olabilir. Ancak sizi şöyle ekrana alayım, çok basit bir örnek göstereceğim arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük bilgisayar tedarikçisi olan Vatan Bilgisayar sitesindeyim. Acer'ın Nitro beş serisinden, yani bir önceki seriden on ikinci nesil i beş on iki bin beş yüz işlemcili R T X dört bin elli güncel bir ekran kartı biliyorsunuz ama orta seviye, hatta giriş seviye diyebiliriz. sekiz gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt S S D'li, içinde orijinal Windows on birde olan bilgisayarın fiyatı yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira, yirmi dokuz bin diyebiliriz. Ancak bakın, Acer'ın Nitro beş serisinin yenilenmiş modeli, üzerinde on üçüncü nesil, yani az önceki bilgisayarda on ikinci nesil işlemci vardı. Bunda on üçüncü nesil daha yeni bir i beş işlemci var. Yine R T X dört bin elli ekran kartlı, ekran kartları arasında fark yok. Yine sekiz gigabayt RAM var ama bundaki RAM muhtemelen D D R beştir. S S D az önce beş yüz on iki idi. Şu anki bilgisayarda bir terabayt ama üzerinde işletim sistemi olmadığı zaman çok daha iyi bir bilgisayar olmasına rağmen yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz, yani yirmi dört bin lira satın alabiliyorsunuz. Aradaki beş bin lira fark Daha düşük teknolojili, daha düşük güçteki bir bilgisayara sırf içinde Windows on bir olduğu için verilmez. Tabii gittiğiniz Vatan Bilgisayarı bu bilgisayarı almak istediğiniz yanında Windows da vermek isteyeceklerdir. Vatan Bilgisayar'dan Windows on birin Home sürümünü almak istediğiniz zaman altı bin dört yüz otuz beş lira ödemek zorundasınız. İçinde orijinal Windows on bir dahi olsa yanında Office uygulamaları gelmeyecektir. Nedir bunlar? Word, Excel, Outlook en popülerleri. Tabii ki PowerPoint ya da Publisher gibi ek sürümleri de var. Ancak bunlar zaten kesinlikle bilgisayarın içinden çıkmıyor. Eğer iş yerinize bilgisayar alıyorsanız Office'in iki bin yirmi bir ev ve iş sürümünde ömür boyu lisanstır bu. on bin lira ödemek zorundasınız. Eğer derseniz ki ben bireysel kullanacağım, iş yerine almayacağım, yıllık abonelik şeklinde yapmak istiyorum derseniz bin dokuz yüz yetmiş dokuz lira ödemeniz lazım. İş yerinde yıllık abonelik yaptırmak isterseniz de, yani Office üç yüz altmış beşi iş yerinde kullanacaksanız da altı bin altı yüz yetmiş üç lira gibi çok ciddi rakamlar ödemeniz lazım. İşte bu noktada Keysfan'in gerçekten önemi ortaya çıkıyor. Tabii ki alternatifleri var ancak en güvenilirlerden bir tanesi keysfan. Ben buradan çok fazla alışveriş yaptım. Hatta ilk çektiğim videodan sonra aldığım tüm lisansları buradan aldım. Onu size söyleyeyim. Bugüne kadar bir tane dahi sorun yaşamadım. Keysfan'de sadece Windows ve Office değil, çok daha fazla yazılım bulabilirsiniz. Tabii ki güncel fiyatlarla ve siteyi de mutlaka karşılaştırmak lazım. Ama bizim konumuz Windows'lar ve Office'ler, çünkü bize tanımlanan indirimler Windows ve Office'lerde geçerli. Özellikle ülkemiz gibi parasının değersiz olduğu ülkelerde bu konu daha da önem kazanıyor. Çünkü işte başkalarının on dolar, on beş dolar ödediği şeye, yani on on beş birim fiyatı ödedikleri şeye biz binlerce lira ödemek zorundayız. Keysfan bize iki farklı indirim tanımladı. Bunlardan bir tanesi Windows'larda kullanabileceğimiz yüzde elli indirim. Yani şu an önümde duran Windows on bir Professional yirmi dokuz nokta doksan dokuz dolar değil, bize özel on beş dolara düşüyor arkadaşlar. Ofislerde ise tam yüzde altmış iki indirim kodumuz var. İndirim kodu şu an ekranda. Açıklamada tüm linklerle beraber indirim kodları yer alacak. Bu kodları kullanmanız gerekiyor. Yani bakın ben şimdi Office iki bin on dokuzu sepete eklediğim zaman sepette ürünün fiyatının elli sekiz nokta yetmiş üç dolar olduğunu görüyorsunuz. Ancak burada yapacağımız şey indirim kodunu tanımla diyoruz. S N T altmış iki kodunu buraya yazdığımız zaman indirimli uygula dediğimiz zaman fiyat yirmi iki dolara düşüyor arkadaşlar. Yine de yirmi iki birim alınan şeyi biz tabii ki yedi yüz sekiz yüz liraya almış oluyoruz ama Türkiye'deki fiyatlara göre çok çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim ve bu lisans ömür boyu bir lisans. Sadece Office iki bin on dokuzda değil, farklı Office sürümlerinde ya da ya sadece Windows on birde değil, farklı Windows sürümlerinde bu indirimler geçerli. Yani şunu söyleyeyim. Sepete bir Windows bir Office atarsanız diyelim ki yüzde altmış iki indirim kodunu kullandınız. Sadece Office'e indirim gelir arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim bundle'ları tercih etmeniz lazım ya da iki ayrı alışveriş yapmanız lazım. Bu önemli bir konu çünkü. Bununla alakalı sorular gelmişti. Tüm indirimlerin yer aldığı sayfanın linki de şu an açıklamada var. O sayfaya geldiğiniz zaman bakın indirim kodu S N T elli olduğu zamanki yüzde elli indirimli ürünler burada gözüküyor. Windows on bir on dört doksan dokuza düşüyor.
iki bilgisayarlık Windows on bir, yani iki tane anahtar fiyat yirmi sekiz kırk yedi. beş bilgisayarlık alırsanız fiyat daha da düşüyor. on iki dolara düşüyor tane başına. En mantıklısı bu olabilir sizin için. Bu arada size küçük bir trik daha söyleyeyim. Windows on Professional'lar genelde ücretsiz olarak Windows on bire yükseltilebiliyor. Ben daha önce bir iki kere deneme yaptım. Kesin olarak söylemiyorum. Yani kesin olarak yükselir demiyorum ama dokuz nokta altmış altıya aldığınız Windows onu ücretsiz bir şekilde Windows on bire de büyük ihtimalle yükseltebilirsiniz. İki bilgisayarlık paket alırsanız sekiz buçuk dolarlara kadar düşüyor. Bunu da bir alternatif olarak değerlendirmek isteyebilirsiniz. Yine az önce gösterdiğim şekilde yüzde altmış iki indirim kodunun geçerli olduğu ofis paketleri de yine bu sayfada gözüküyor. Yine burada da bir, iki, üç ya da beş bilgisayarlık paket satın alabilirsiniz. Eğer ki Mac kullanıcısıysanız birazcık daha fazla ödeme yapmanız lazım ama Mac için de ofis paketi burada yer alıyor arkadaşlar. Bence en güzel seçenek bu bundle'larda, yani hem Windows hem Office'e ihtiyacınız varsa bu bundle'ları tercih edebilirsiniz. Bundle tercih ettiğiniz zaman ikisi için de yüzde altmış iki indirim sahibi oluyorsunuz. Kupon kodumuz yine aynı. Normalde Windows on biri tek alsanız on beş dolara geliyor. Normalde Windows iki bin yirmi biri tek alsanız otuz bir nokta sekiz dolara düşüyor. Yani ikisini beraber aldığınızda kırk altı kırk yedi dolar civarında ödeme yapmanız lazım. Ama bundle alırsanız kırk iki dolara düşüyor. Eğer tek bilgisayar için lazımsa bu bundle'ları düşünebilirsiniz. Ama dört beş bilgisayar gerekiyorsa o zaman çoklu paketlere bir bakmanızı tavsiye ederim. Bu arada online alışverişlerle alakalı tavsiye edebileceğim konulardan bir tanesi de mutlaka sanal kart kullanın arkadaşlar. Sanal kartın güzel tarafı şu: istediğiniz limiti ayarlıyorsunuz. İşlem öncesi o limiti sanal karta verdikten sonra işlemden sonra kapatıyorsunuz. Böylece kafanız çok rahat ediyor. Bazen mesela bir yerden bir şey satın almışız üyelik şeklinde, unutmuşuz, aklımızdan çıkmış. Gün geliyor, siz belki o üyeliği uzatmak istemiyorsunuz. Bir anda bir bakıyorsunuz para çekmiş. Bu benim başıma geldi yakın zamanda. Eski bir Kaspersky aboneliğim vardı. Ben yenisini aldım. Eski abonelik bir baktım tekrar para çekmiş. Hemen oradaki tanımlı fiziki kartımı iptal ettim. Artık bir daha da tabii ki çekemeyecek ama bu bir sanal kart olsaydı her zaman limiti sıfır tuttuğum ve sadece alışveriş yapacağım zaman limit açtığım için böyle bir işlem olmayacaktı. Bana da uyarı gelecekti. Sizin de böyle bir kullanım senaryosu geliştirmeniz bence önemli. Ya da ön ödemeli kartlar kullanabilirsiniz. Nice'da güzel biliyorsunuz cashback'ler oluyor. Papara kullanan gençler var. Gerçi Nice varken bilmiyorum, onlara gerek yok diye düşünüyorum. Bu sayede istemediğiniz işlemlerin önüne geçmiş olabiliyorsunuz. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım. Keysfan'e bize bu yaptıkları indirim için tekrar teşekkür ediyorum. Eğer siz Keysfan'le alakalı bir talebiniz, bir probleminiz, herhangi bir sorunuz varsa kendilerinin yedi yirmi dört zaten destek hattı var ama direkt bana da yazabilirseniz ben oradaki yöneticilerle direkt irtibat halindeyim. Yaşadığınız sorunu onlara iletebilirim. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.